Oraya bizden önce indiler.
Oo, oraya, oraya atlayan oldu ya.
Biz de evlere geçelim olmadı ya Tolunay.
Aynen C R boş ya. C R'e geçelim de.
Oradan geliriz bu tarafa.
Kim var almak istiyorsan.
Ne?
Muslim var.
Yok ya.
Bot mu?
Hala bot var.
O zaman ya.
Şuraya da gitti bot da kaçırdım ya.
Marked a location.
Şimdi göster lan bot. Gitme lan o adamlara, bana gel. Tüh. Kaçırdık onu.
Ha bot. Bir ses daha var.
Ben varım ama altında. Üstünde ben varım.
Ha tamam sensin.
Aa, adam düşüyor önümüze.
Aha.
Karşıda bakarsın. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Devam et, tepede. Düştü önümüze.
Ha gördüm.
Oğlum dursana, vuruyorum adamı zaten. Niye eziyorsun? Deli gibi parası vardır bunun.
Vallahi vardır var ya. Kaç?
bin altı yüz elli var. A- ama bir arkadaşı daha düş.
Allah cezanı. O kadar mı toplayabilmiş?
Aa, M yirmi dört var bak. Arkadaşı da arkaya bir yere düşüyordu galiba bunun.
M yirmi dört. Abi bir dakika şu M yirmi dördü bir arayayım. İnşallah vuran olmaz. sekiz x'i versene bana. Lan sekiz x.
Ulan Tolunay tam vuruyorum sen gidiyorsun bir daha da benziyor işte. Çok da vurdum onu aşağı düşerken zaten.
Geriye doğru gitsene biraz. Ha, aynen geri geri şu tarafa doğru git, şu tarafa.
Bak.
Watch out!
Orada da sanki bir şey vardı ya. Paraşüt yok. Sola doğru git bakalım. Sol biraz. Bak atıyor.
Aha. Ev yerde.
Hangi evde acaba?
Vurayım mı salayım mı?
Sal sal bana ya. Bu, bu evde mi acaba?
Tamam. Ha burada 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 burada.
Geliyor.
Duvarda. Evin içine girdi.
Tamam.
Tamam.
Allah.
Kaç puan var onda?
Oh, toplam üç bin üç yüz altmış lira oldu.
Maşallah.
Aa, önümüze drop atladı. Gidelim drop'a.
Geliyorum.
Biz arabayla gelmiştik.
Gayet de güzel gidiyoruz.
Evet. Adam da çok ha. Az da değil adam ya.
Aynen.
Geçenkinde yine fazla var. Şey az vardı adam.
Nereye attı drop'u?
Sol şöyle. Gel.
Burada bayağı bir savaş çıkmış ya.
Bak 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 gel gel. Gel yanıma gel. <laughs> Yanıma gel gel gel.
A- Adam mı var?
Yanıma gel. Bak bak adamın duruşuna bak. <laughs> Tava atayım mı kafasına bak. Görmedi bizi bak hala.
Aynen.
Dur sis atayım. Eğil eğil görecek kafanı lan. Atamadım üstüne onun herhalde. Dur. Aa ölmedi lan. <laughs> Lan öyle bir duruşu var ki. <laughs>
Salak gibi basıp durmuş buraya ya.
Hmm.
elli puanı varmış lan.
İyi var. Temizmiş kask yeli.
Yere vurdum full ya.
Çok durmamış ya. Hiç üşenmemiş burada yatıyor bekliyor çakal ya.
Bir an ben de tava atacaktım. Baktım bayıldım bitiriyor seni, direkt silah çektim vurdum.
Direkt bitirmeye oynadı.
Bu yana doğru attı galiba.
Evet. Aa kulübede araba durmuş.
Ne zaman öleceğim be kardeşim?
Ölmüyor lan. Drop nerede?
Gel yürü yürü, arkada arkada drop'a gidelim ha.
Watch out!
Bak orada. Arkaya işaretledim. Oğlum işaretledim mi arkada?
Ha.
Araba geliyor.
Aa, sıkan var. Arabaya bindim.
Aha hareket etti. Bir dakika. Oğlum.
Nerede? Ha, gördüm. Oo, başka birisi vuruyor. Lan Allah.
Çıkart o kafanı kulübeden. Çıkart o kafanı kulübeden. O bir adam nerede? Heh gördüm, sağa geçiyor.
Yine kötü kaldık var ya.
Ee, yukarısı da atıyor.
Arka vuruyor.
Abi şey yapsana. Kalkan kur. Ha.
Kulübe.
Siktir. O taraf vurdu.
Aa.
Kalkan kurdum ama yemedi herhalde.
Gözüküyor mu ki?
Tam ağacın arkasında gördün mü? Oğlum ikimiz de buraya girdi. Oradan vuracak seni.
Var bir
Tamam yukarısı kaldı.
Yukarıda mı? Allah senin ya. Düştüm ben.
Bir saniye şunu birini bayıltırsam iyi olur. Neredesin? Tamam orada dur. Tamam. Güzel yeri. Geliyorum şimdi sana.
Aa.
Siktir. Hayır lan.
Ay. Hadi hadi. Sağ tarafa bir kalkan atacağım şimdi.
Kalkan da bir.
Tamam. Uf. Bu kulübe öldü herhalde. Uy.
Abi her taraftan yiyoruz ya.
Ya.
Kitim kalmadı benim ya. Sola geçiyor adam, gördüm.
Lan kaldırma arkadaşını. Hmm, ya.
Sen ne tarafa atıyorsun Tolunay?
Buraya atıyorum.
Düşman görüldü.
Aa, çok aldım ki. Bir kişi daha var orada.
Aldıysan iyi. Şu arkada baydım, öldürdüğümüz adamlara bir gidebilsek onlar da kalkamaz. Oğlum ya niye biz sipariş etmiyoruz ki Tolunay? Hiç uyandırmıyorsun.
Aa, vurdum lan bir tane. Aa, öldü. <laughs> Temizledim orayı.
Nereye sallıyorsun Tolunay sen?
Senin içine sallıyorum. Tutturmaya çalışıyorum.
Sağ taraf.
Dedi. Arabaya mı alacak lan bunlar? Oy.
Ne oldu? Düştün mü?
Yok, kalkan kurdum.
Ben çatıda birini baydım.
Şurada vardı bir tane kalkan. Bana arkadan birilerden sıktı ama.
Şu onu vurayım.
Ağaçta.
Tolunay. Bir daha biraz sabret. Şu adamı bir vurayım.
Bir daha baksana o ağaçtan hadi ya.
Hangi aç? Gel.
Düşman görüldü.
Şu.
Gördüm. Bana eğim gösterir inşallah.
Üstte kask var. Soldan şu an aim koydum. Bakarsa.
Ben de öbür taraftan baktım.
Vurdum bir tane.
Bu ev ne alemde? Evde kalkan atmış yukarı.
O adam da van dışı, biz de van dışındayız. Ha, arabaya bindire.
Hmm. Baydım orada birini Tolunay.
Tamam. Ya şu ağaçtaki beni bırakmıyor ki.
Tamam burası Tolunay.
Tamam mı?
Hı hı. Çok iyi.
Ağaçtakine baydım sonunda.
Kaç kişi orada ki?
Biri de arkadaşı nerede bilmiyorum.
Tolunay alan geliyor ama alana girelim gel.
O adam öldü zaten bana ya. Boş ver, biz gidelim.
Adam anı öldü. Arkadaşı yok. Bu önümüzde bir kesin adam vardır ya.
Burada birini ben sürünürken ayıkladım da.
Bana kill geldi zaten. Aa, adam yerde yatıyor.
Nerede? İşaret at.
Düşman görüldü.
Burada. İçe attım bak sürünüyor.
Gördüm. Düşmedi lan. Oo. Kaldı iki kişi ha.
Aynen. Bunlar da kesin yatıyordur Allah. Bir dikkatli olurum da. Ya da şu duvarın içinde yer.
Değil mi? Duvarın arkasında olabilir.
Canı çok az ya. Çok az canı var.
Tamam.
Tamam. Çok güzel oyunda ha.
Evet.